Rüyada evini boya badana yapmak ne anlama gelir? Aile bağlarının güçlü olmasına, iş hayatında yaşanacak sıkıntıların kısa süre içerisinde çözülmesine, aile huzuruna delalet eder. Rüyada evli olmayan kişiler için badana yapmak yeni bir hayata başlamaya, kötü günleri geride bırakmaya, sağlıklı bir hayata sahip olmaya, etrafındaki insanlara değer vermeye delalet eder. Rüyada odasına badana yaptığını görmek ise müjdeli haberler almaya, odaya renkli boyalarla badana yapmak eğlenceli bir hayata, güler yüzlü birisi olduğunuza işarettir. Rüyada beyaz badana yapmak ise sıkıntılı günleri kısa zamanda atlatarak yeni bir sayfa açmaya, huzura delalet eder. Rüyada badana fırçası görmek ise mevcut problemlerden kurtulmaya, stresten uzak bulunmaya işarettir. Rüyada badana temizliğe, güzelliğe, aile huzuruna, mutluluğa, bol kazanca, güzel geçime delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.